Bugünkü bilgilendirme videomuzun konusu diş hekimliğinde horlama tedavisi. Horlama deyince aklımıza espri bir konusu da gündeme gelse de horlama ciddi bir hem bireysel hem toplumsal bir sorundur. Bireysel anlamda kişilerin genel sağlığını olumsuz yönde etkilemesi şeklinde bir tablo ortaya koymaktadır. Bu nasıl olmaktadır? Uykunun kaliteli olmamasından dolayı gün içerisinde uyuklama hali, performans düşüklüğü, yeterli oksijenin alınamamasından dolayı da bağışıklık sisteminin zayıflaması gibi bir tablo ortaya koymaktadır. Ayrıca sosyal olarak çevremizdeki bu eşlerimiz, çocuklarımız olabilir ve ciddi huzursuzluklara yol açmaktadır ve geçimsizliklere yol açmaktadır. Böyle ciddi bir e, sağlık ve sosyal problemi çıkaran böyle bir e, rahatsızlığın tedavisi e, nasıl olmaktadır? Bu genel tıpta da bir e, tedaviler yapılmakla beraber bizim diş hekimliğinde horlama tedavisi, horlama apareyi dediğimiz bir aparey yaparak bu tedaviyi yapmaktadır. Şimdi biz horlama apareyi dediğimiz aparey ne yapıyor? Bu, bunu anlatmadan önce horlamanın nasıl meydana geldiğini anlatmamda fayda var. Horlama dediğimiz ses, gürültü, nefes aldığımız zaman aldığımız havanın boğazımızdan akciğerimize giderken geçtiği bir kanal var. E, o kanalın gece uyurken yumuşak damağımızın, küçük dilimizin, dilimizin boğaza doğru e, sarkması ve hava geçiş koridorunun daraltması neticesinde yumuşak damak ve küçük dilimiz titriyor. Bu titreme horlama dediğimiz gürültüyü oluşturuyor. İşte biz bu gürültüyü ortadan kaldırabilmek için horlama apareyi dediğimiz alt çeneyi bir aparey örneği alabilir miyim? Şimdi bu apareyi de size yakından göstereyim. Bu aparey alt ve üst çeneyi beraber birbirine birleştiren ama alt çenemizi önde konumlandıran bir apareydir bu. Bu aparey kullanırken hastalar uyuduğu zaman alt çenesini önde konumlandırdığı için havanın geçiş koridoru genişliyor ve hava rahat geçtiği için de o gürültü, horlama dediğimiz gürültü olmuyor. Bu horlamayla beraber uyku apnesinin de e, önlemesi bu apareyle mümkün olmaktadır. Bu da iki problemi, hem uykuda tıkanma dediğimiz uyku apnesini hem horlamayı tek bir apareyle tedavi etme imkanına kavuşuyoruz. Bugünkü bilgilendirme videomuzun son cümlesi olarak horlama ve uyku apnesi şikayeti olan bireylerin bu tedaviyi yapan hospitadent ve diğer diş hekimi meslektaşlarımıza ziyaret etmesini özellikle tavsiye ediyorum.